Sayın yolcular günaydın. Uyku saatimdeyim daha. İstanbul bile uyuyor. Trafik yok hiç. Trafik sıfır noktasında. Saatler 4.30. Sabah ezanı okundu. İstikamet havalimanı. Şimdi bakalım havalimanına bir gidelim. Orada ufak bir kahvaltımızı edelim. Ondan sonra sağ selamet Almanya. Ve Almanya'da bugün bir klip çekilecek. Klip çekimi için gidiyoruz. Ya hakikaten ben bu saati sevmiyorum ya. Ya uçak bileti alınırken bana diyorlar ki yani sabah uçağa gider misin? Çünkü gece yatma problemim var. Gece uyuyamıyorum ben. Sabaha karşı uyuyan bir insan olduğum için bu gece erken yattım. Erken dediğim saat 2'de. 2'de yattım, 4'te kalktım. 2 saatlik uykuyla şimdi günü geçireceğiz. Ve bunun üstüne bir de klip çekeceğiz. 2 saatlik uyku değil, 2 saatte uçakta uyurum. Akşam klip çekimine dahil olacağız. Yeni projemiz Mashup ya da İngilizce'de Mash Up. <laughs> Ama biz Türkiye'de Mashup diyoruz. Mash Up, Mash. Mashup projemizi kliplendireceğiz. Çok güzel oyun havalarından oluşan, eğlencelerde ve düğünlerde herkesin coşacağı bir proje olacağına inanıyoruz. Bakalım. İşte onu çekmek için gidiyoruz. Şimdi afyonumuz patlamak üzere. Birazdan da bu afyon patlamasından sonra da uçağımıza binip istikamet Münih. Evet. Arkadaşlar gayet güzel bir uçuş. Uyudum biraz. Çok uyudum. Ya biz yerde görüşelim ne dersiniz? Bilmiyorum.
İndik. Evet. Gayet güzel, sakin bir uçuştu. Teşekkürler Türk Hava Yolları. Münih'e indik. Arkadaşım, kardeşim Enes bizi almaya geldi. Enes. El sallar, konuşmaz. Sessizdir. Sessiz kahramanlardan. Türkiye maskem sağ kolumda, Almanya maskem sol kolumda. Havalimanı destur bismillah bunu alın dediler hemen. Bununla sokmayız dediler. Ondan sonra bakalım şimdi bakalım gezebileceğiz mi? Gezecek çok vaktimiz olacağını sanmıyorum ama gezebilirsek gezelim. En azından bir alışveriş edelim. Rakı alalım. Rakı alalım <laughs> götürelim. Olmaz mı? <laughs> Evet. Birkaç işimiz var. Onları hallettikten sonra klip çekimine devam ediyoruz. Şu gördüğünüz saray var ya, görüyor musunuz bilmiyorum. Adliye Sarayı, Münih Adliye Sarayı. Öğrencilik yıllarımda, yani stajyerlik yıllarımda avukat yardımcısı iken ne gülüyorsun oğlum? Az dosya taşımadım oraya. Niye güldün şimdi çok merak ettim. Komik olan neydi?
Şey söyleyeyim mi diye düşünüyorum.
Söyle.
Adliye koridorlarında az vakit geçirmedik. Kelepçeler içinde falan.
Yani kelepçesiz kelepçe yok. Kelepçeyi çıkarın aklınızdan. Yok, kelepçe yok. Ama bu Adliye Sarayı'nda çok vaktim geçti, evet, koridorlarında. Çok dosya getir götür işini yaptım stajyerken. Ama ondan sonra şarkıcı olmaya karar verdim. Daha iyi olmamış mı? Sence? Olmuş değil mi? Konuşmuyor ya. Konuşmuyor, ne yapayım?
Yok, çekimini bozayım mı diye düşünüyorum da hep.
Boz.
Karar verdi ama düşünüyor hala.
Kapat kapat. Acayip bir sıcak var. İstanbul bildiğin soğuktu. 20 derece idi. Burası 35 derece. İşte bu da bizim ekibimizin aracı, biraz düldül. Ama tabii araç 14 ay çalışmayınca akü makü hak getire. Bitmiş. Mecbur bu aracın çalışması lazım çünkü ekip arkadaşları toplanacak. Şehir dışında çekilecek klip. Şehir dışına gideceğimiz için araç lazım. Büyük araç lazım. Bir de eşyalarla ilgili tabii lazım. Araç gereçlerle ilgili. Miadı dolmak üzere. Daha dolmadı ama işte Dolmadan şu anda son bir akü takviyesi yapıyoruz. Ondan sonra birazdan arkadaşları toplayacağız. Onları da çok özledim. Bakalım bir görünce ne olacak? Sarılamayacağız, öpüşemeyeceğiz Covid'den dolayı ama hadi bakalım. Şoförsem günahım ne? İşçiysem günahım ne? Böyle bir şarkı vardı Alişan'ın Var ya albümünde. Araba kullanırken <laughs> dinliyordum. Bergen'in de vardı şoförlerle ilgili bir şarkısı rahmetlinin. Neydi o? Seviyorum ben delice, aşığım bir şoföre, hastayım bir şoföre, vurgunum bir şoföre, hastayım bir şoföre. Ne yerim var? Klip çekileceği mekana gidiyoruz. Bakalım ne bekliyor. Biz de tabii burada sohbet muhabbet çünkü özlemişiz. Aylardır birbirimizi görmeye görmeye. Hoş sohbet ediyoruz. Biraz sonra size klip o çekeceğimiz yerden tekrar size iki kelam edeceğiz inşallah. Öpüldünüz.
Olsun bu davulu dersin ama. Bu orkestra davulu, bu davul dersin abi.
Sevindim lan seni gördüğüme.
Bir yıldır görüşemedik ya.
Bir yıl oldu değil mi lan?
Yapsın bana kendi.
Hakan.
He.
Yolda da çok konuşamadık ama özledim lan sizi.
Akşam 1'de gidiyorsun. Bir yere git amına sikerim
<laughs>
Lan benim okul var.
senin. Okulu benim de işim vardı. Ben amına koyayım. Yarın götürürüm ben sana onu.
Buraya böyle düğüt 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 koyar mısınız arkadaşlar?
Ama çekiyor ipne.
Küfürle. Ya bu da bir Allah'ın ya paparazziler burada, ondan sonra Fatih de burada.
Bunu koyma.
Bir.
<laughs> Bunu koyma. Getirdik bizim. Hepsi bizim. Burada ne varsa bizim.
Çalarım ben birader var biliyor musun?
Sen de benimsin bebeğim.
Birebir zurna çalıyorum biliyorsun değil mi?
Zurna da var.
Aynen. Hemen MP3 takar.
Tamam o zaman kurulalım.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bence siz korkmaya başlayın çünkü adam size içten sayıyor şu an.
Evet.
Biz ne yapacağız bana?
Hadi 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 diyor.
Bak.
Ne yapacağız ne?
Bak Hakan. Arka sağa ve sola kurduğumuz o hani böyle dönen lambalar var ya, onları getirelim.
Ha, tamam. Tamam.
Sis makinesinin o kalın sisi veren değil de ince sis veren var ya, onu getirelim.
Tamam.
Bana mikrofon lazım. Mikrofon sehpası lazım bana.
Sehpayı alma bence.
Önünde mikrofon neyle yapacağım mikrofon?
Mikrofon sehpası yok burada. Zaten lan burada arka taraf dolu.
Yok şeyi alma yani Levent
Var ya.
Galiba hangi ben
Canses'i alma.
Yok yok. Mikrofon taktığım o sehpa diyorum.
bakayım, ben burada fazla bir şey getirmem.
İyi günler.
Arkadaşlar valla 3 saatlik uykuyla geldim.
Maşallah sen iyisin. Allah nazarlardan Sana bir şey olmaz.
3 saatlik uykuyla. Sana bir şey olmaz. O yüzden uyku bastırmadan abi bitirelim şu işi.
Yol gidiyor.
Olmadı şu üç sandalyeyi yan yana koy.
Yürü yürü yürü. Oğlum çekim yapacağız, çekim. Adamlar gelmiş burada. Oh, keyfin peşinde.
Kurtları döktük gene ya, değil mi? <laughs> Bak bunları yapma klip.
Özel küpe kulağına deldirdim.
Küfür ederim bak basarım küfürü.
Heh, arkadaşa güzel bir küpe kulak deldik.
Sen...
Tizi deldirmedik.
Yok.
Ondan sonra güzel bir gözlük, güzel bir şey aldık, evet.
Şey aldık. Bir de şey de çek bana.
Ha evet, dövmesi var artık Hakan'ın.
Yeni dövme yaptırdım bana.
Evet.
Özel Çin'den geldi. <laughs>
Çin dövmesi.
Çin dövmesi bu. Ne bu bana?
Şey direkt diğer üstada geçelim.
Ha, benim işim bitti.
Üstadıma.
Evet. Ona şakma aldık.
Yan mı yapsam?
Şimdi biraz da salçaya geleceğiz.
Yan da olur. Evet evet evet, tarz.
Ya?
Çok güzel tarz. İlker nasıl korkuyor? Bana bir şey lazım değil. Bağlamacı işte, bağlamacı şu anda burada. Bağlamacı diyor ki bana bir şey lazım değil ya. Ben çalarım. Adam gözü korktu. Çünkü bu hareketlerden sonra beni ne yapar acaba falan diye düşünüyor. İbo'yu ne yapacağız?
Buradayım abi.
İbo öyle.
İbo takıları hazırlıyor.
İbo'ya bunu mu tak? Bunu kime takıyoruz? İlker'e mi İbo'ya mı?
İlker'e abi, İlker'e. İbo'ya takıyordu bunu. Gülşen abla dedi, İbo'ya takıyor.
<laughs> Bunu hakikaten kime takıyoruz?
Alerji var abi bana.
<laughs> Alerjini.
<laughs>
Şunu bir takalım lan.
Gümüş alerjisi var bak.
Gümüş değil o, çakma.
Demir şey alerji var ya.
Dur bir dakika ya.
Saçım gitti ya.
Halkasını dur. Sana aşkımızın nişanesi olarak gel buraya. Kaçma. Sana aşkımızın nişanesi olarak.
Hadi bakalım ne olacağız amına koyayım.
Bir İzmir Kemeraltı seti.
Tabii tabii güzel, güzel gelen adamı güzel.
Abi bana hiç yakışmadı bu. Hiç yakışmadı bana.
Nasıl arkadaşlar? Nasıl?
Hiç yakışmadı ya.
Güzel. Çok.
Michael Jackson'ın ipneleri.
Tabii. Tabii Türkiye'de böyle <laughs> bana el tişört giydirirsiniz, ona da güzel oldu dersiniz değil mi?
Aynı benim gibi küpe de tak yine bak.
Küpe var, istiyor musun?
Tak tak tak.
Tekli küpe.
Ha tak.
<laughs> Takayım mı?
<laughs> Açıldım tak.
Takayım mı?
<laughs> Hayır tabii ki.
Ha ne bileyim. Sevinmiştim. Hakikaten sevinmiştim. Ben takayım mı küpe? <laughs> Teşekkür ederim. Bandana, kola takılacak bandana.
Bandana mı takacağız gibi?
He.
Oğlum ben şeyimi göstereceğim.
Şunu biraz daha kaldır.
Evet abi.
Ha?
Rechts ist auch noch ein großer Spiegel im Raum drüben.
Ha. Evet. Bakalım ne çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Buralar sizin. Duyuyorsunuz değil mi? Uyumayın orada. Biliyorsunuz.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Kaldıramıyorum kolları, kaldıramıyorum kolları.